Merhaba arkadaşlar. Bu final gördüğünüz gibi. Neden bu kadar karanlık diyeceksiniz? Final çünkü bu. Bunu ben nereye koyacağım şimdi? Aa, burası burası. Şuraya hemen şöyle koyalım. Hemen şurada bir şey vardı hatırlıyorum ama. Neyse koyalım. Onu koyalım şunu da şuraya. Değişti iş yapıyor. Arkadaşlar bu arada şu kaktüsler de değişti iş yapıyor. Nereye koydum onu? Tamam, çok iyi yere koydum. Arabam Fanta. Salmayın bizim oğlanlar. Mesela zaten ama şu ama onlar çoğu en güçlüsü. Arabam şuraya koyacağım şunu, tamam mı? Şöyle koyalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. En arkaya şey koyacaksın. Ne desem? Sen boşa git zaten. Arkadaşlar ben onu bilmiyorum. Siz biliyorsunuz mu? Ben onu hiç kullanmadım çünkü. İlk defa öyle bir şey görüyorum. Kafasında. Değiştirme iş yeri. Aa bak. Şimdi bak bu değiştirme iş yapıyor. Şunu ben şuraya koyayım diyorum. Arkadaşlar diyeceksiniz çok kötü bir yere koydum. Çünkü arkadaşlar başka yer yok, anladınız mı? O yüzden. Ne koyacağım ben şimdi bunu? Ha. Arabam falan da anam. O Arasında neden böyle ses çıkıyor? Bu kadar da ben bir şey, bir şey koymadım ki. Anam. Şşt, hoş. Çekilin bir. Aynen bu da şurada değişti iş yapıyor. Ama arkadaşlar yıldızlar da değişik iş yapıyor. Ama vurmuyor bunlar.
Gece modu olduğu için değil mi böyle karan kararıyor?
Evet.
Oo.
Arkadaşlar babam doğurdu dedi. Ha. Tamam arkadaşlar şu an sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok iyi.
Saldırıyorlar bizimkiler. Arkadaşlar şu an şu an sıkıntı yok. İyi, ne koysak iyidir. Kesin. Arkadaşlar sanki bu bana bir şey gelmiş gibi hatırlıyor ama dalga geliyor diyor. Arkadaşlar burada dalga çok zor, size biliyorsunuzdur. Ne oluyor? Anam madenci geliyor. Madenci geliyor. Bir şey lazım. Ha, nasıl oldu? Nasıl buldu? Ne oluyor lan? Ne oldu az önce? Arabam fanta. Dur dur. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Ha, tamam çok iyiymiş. Ay birden böyle korktum. Ne çektim? Ha tamam, onu kapatalım. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Şu kaktüsler o balonlu var ya. E, böyle havayı, havaya kalkıyor, alıyor. Çok güzel bir şey o da. Değişte ekşi yapıyor orada zaten biliyorsunuz. O zaman şimdiden iyi gitmeye başladık he. Bir de iyi başka bir bölüm de oynayacağız. Ama o da çok zor. O neydi öyle? Ben yanlış mı görüyorum? O yoksa şey mi? He tamam şeymiş. Arabam fanta. Sen şuradan bir zıpla bakayım. Onu nereye koymuş? Onu iyi yere koymuş. Arabam fanta. Ama şu an çok iyi gidiyor zaten. Bu ne lan böyle arkadaşlar? Resmen çok delirdim. Saldırın bakayım. Ne oluyor şu an? Aa.
Arabam Fanta mı?
Aa, ikinci dalga geliyor.
Üçüncü dalga değil mi?
Ha, hayır, ikinci dalga bak.
Dalga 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 dalga.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah! Basın! Basın şunu! Basın şunu şuraya! Şunu şuraya! Basın! Al koy, vur, bas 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 bas. Arkadaşlar şu an her yere bunu basmak zorundayım. Orada o. Kazandık mı? Kazandık. Dın dın dın. Oy oy oy.
Vay be, tebrik ederim seni babuş.
Arkadaşlar şu an video bitmedi.
<laughs> Evet, bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.
Hayır hayır hayır.
E, bitirelim ya.
Hayır.
Tam yine başlarız. Bir dahaki videoyu bir dahaki videoda paylaşırız. Tamam mı?
Arkadaşlar ben size şöyle araba.
Bir dahaki oyunu bir dahaki videoda paylaşırız.
Dur. Arkadaşlar biz hemen şuradan benim bir tane bitkim olması lazımdı. Şunu alalım. Arkadaşlar video bitti. Zaten burada bak bu, bunları almıştım. Bu bitkileri de almıştım.
Evet, videomuz bitti. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Şurada değişik şeyler var.
Hoşça kalın.